Bazen hiçbir şey yapmaz sessizce otururduk. Bazen Tarık Bey televizyondaki programdan hepimiz gibi sıkılır ve göz ucuyla gazetesini okurdu. Bazen yokuştan aşağı bir araba kornasını çalarak gürültüyle iner, o zaman hepimiz susar, arabanın geçişine kulak kabartırdık. Bazen yağmur yağar, camlardaki tıpırtıyı dinlerdik. Bazen Nesibe hala küllükte bir sigarası olduğunu unutur, mutfakta bir tane daha yakardı. Bazen Füsun'un eline hiç kimseyi fark ettirmeden 15-20 saniye bakar, ona daha da hayran olurdum. Bazen uzaklardan bir patlama sesi gelirdi. Bazen gelecek gelişimde Füsun'a toka değil bilezik getireyim diye düşünürdüm. Bazen hep birlikte seyrettiğimiz filmin konusunu daha onu seyrederken bile unutur, hem televizyona bakar hem de Nişantaşı'nda ilkokula gittiğim günleri hatırlardım. Bazen hadi size bir ıhlamur kaynatayım derdi Nesibe hala. Bazen Füsun öyle güzel esnerdi ki, bütün dünyayı unuttuğunu ve kendi ruhunun derinliklerinden daha huzurlu bir hayatı, tıpkı sıcak bir yaz günü soğuk bir kuyudan kovayla su çeker gibi çektiğini düşünürdüm. Bazen Füsun durup dururken sofradan kalkar, Cumba'nın yokuşa doğru bakan penceresinden sanki derin bir özlemle birini bekliyormuş gibi uzun uzun bakar, bu benim kalbimi kırardı. Bazen televizyon seyrederken bambaşka şeyler düşünür, mesela gemi lokantasında karşılaşmış yolcular olduğumuzu hayal ederdim. Bazen Nesibe hala eski İran kraliçesi Süreyya'dan söz eder, Şah'tan çocuk doğurmadığı için boşanan bu kadının acıları ve Avrupa sosyetesindeki hayatını bize anlatırdı. Bazen Füsun üst üste 2 gün aynı kıyafeti giyer ama bana gene de değişik görünürdü. Bazen dondurma isteyen var mı derdi Nesibe hala. Bazen karşı apartmandan birinin pencereye çıkıp sigara içtiğini görürdüm. Bazen hamsi tava yerdik. Bazen keskinlerin alemde bir adalet olduğuna, suçluların bu veya öteki dünyada mutlaka cezalandırılacaklarına içtenlikle inandıklarını görürdüm.
Bazen çok uzun susardık. Bazen yalnız biz değil, sanki bütün şehir sessizliğe bürünürdü. Bazen baba lütfen ortadan atıştırma derdi Füsun ve o zaman benim yüzümden sofrada bile rahat edemediklerini hissederdim. Bazen Füsun uzun boynunu, göğüslerinin üst kısmını açıkta bırakan bir gömlek giyer ve ben televizyonu seyrederken gözümün güzel gerdanının beyazlığına takılmamasına dikkat ederdim. Bazen resim nasıl gidiyor derdim Füsun'a. Bazen kar yağacak derdi televizyon ama yağmazdı. Bazen büyük bir petrol tankerinin düdüğünün telaşlı sesi acı acı duyulurdu. Bazen uzaklardan silah sesleri gelirdi. Bazen Tarık Bey, televizyondaki Üsküdar Musiki Cemiyeti Kadınlar Korosu'nun söylediği eski şarkıya oturduğu yerden katılırdı. Bazen dar sokakta iki araba burun buruna gelir, iki şoför inatla birbirine yol vermez, ağız dalaşına girişirlerdi. Bazen Tarık Bey yemeğin sonunda gülümseyerek cebinden çıkardığı Ferah marka menekşe şekerinden hepimize birer tane ikram ederdi. Bazen Pelur'dan tanıdığımız ve biraz dalga geçtiğimiz bir oyuncu, televizyonda bir filmde ya da bir dizide ya da bir reklamda belirir, o zaman Füsun'la göz göze gelmek isterdim. Ama gözlerini benden kaçırırdı. Bazen ona seni seviyorum demek için dayanılmaz bir istek duyar ama yalnızca çakmağıyla sigarasını yakabilirdim. Bazen Füsun televizyondaki filme kendini öyle verir, öyle kaptırırdı ki o filmdeki kahraman olmak isterdim. Bazen ızgara etin kokusu gecenin sonuna kadar evde kalırdı. Bazen sırf Füsun'un yanında oturduğum için çok mutlu olduğumu düşünürdüm. Bazen hayatın başka bir yerde değil, tamı tamına orada, o masada olduğu duygusuna kapılırdım. Bazen sert bir rüzgar eser, pencerelerde uğuldar, soba borusunda tuhaf bir ses çıkarırdı. Bazen Füsun yemeğin sonunda sofradan kalkar, limonun kafesine gider, az sonra ben de onun yanına giderdim. Bazen aramızda çok uzun süren sessizlikler olurdu. Bazen kar yağar, pencerelerin kenarlarında, kaldırımlarda tutardı. Bazen havai fişekler atılır, hepimiz sofradan kalkar, görebildiğimiz kadar gökyüzündeki renkleri seyreder, daha sonra açık pencereden içeri giren barut kokusunu koklardık.
Bazen bardağınızı doldurayım mı Kemal Bey derdi Nesibe Hala. Bazen resmine bakalım mı Füsun derdim ben de. Ve bazen bakardık. Ve o zaman Füsun'la yaptığı resme bakarken her zaman mutlu olduğumu anlardım.